Kendi üzerimize çalışmadığımızda sahte kişilikler direksiyonda demiştik. Sahte kişiliklerimiz baktıkları yerden, baktıkları yer neresiydi hatırlayalım. Anahtar deliğinden sınırlı bir bakış açısıyla sadece görmek istediklerini görüyor. Kendi üzerimize çalıştığımızda ise bakış açımız genişliyor. Bunu da kendimizi gözlemleyerek başlıyoruz. Kendi üzerimizde çalışıp içimizdeki diğer sahte kişiliklerle tanışıp onları bir benler grubu aracılığıyla benliğimizi genişleterek yapıyoruz. Bu tabii ki uzun bir süreç. Bu çalışma süreç odaklı bir çalışma. Lao Tzu'nun sözünü hatırlayacak olursak öğrenmemiz için bilgi gerekli, fakat bilgiyi bilgeliğe çevirmemiz için bildiklerimizi terk etmemiz gerekiyor. Irvin Yalom'un bu sözünde söylediği gibi acı çektiğimiz nokta tam olarak da burası. Bildiklerimize tutunmak, onlarla özdeşleşmek, sahte kişilikler açısından söylüyorum. Orası konforlu bir alan. Fakat ne zaman ki bize öğretilen düşünce, inanç, davranış ve duygu kalıplarından, ki bunları kim öğretiyordu? Tekrar hatırlayacak olursak, başta ebeveynlerimiz, daha sonrasında içine doğduğumuz çevre ve kültür ve son olarak da eğitim sistemi, tutunduklarımıza yapıştıklarımızın sayısını ne kadar çok azaltırsak mekanik özdeşleşmekten özdeşleşmemeye doğru giden ve böylelikle de sağlıksız versiyonumuzdan sağlıklı versiyona, mizacımızın avantajlarını yoğun olarak kullandığımız versiyona doğru ilerleyebiliriz. Kendi üzerimize çalışmadığımızda mizacımızın dezavantajlı tarafları daha çok yoğunlukla gözükecektir. Kendi üzerimizde çalışmazsak gözlerimiz vardır ama görmeyiz. Neyi görmeyiz? Hakikati görmeyiz. Sahte kişiliklerimizin görmek istediği alanı görürüz. Kulaklarımız vardır ama duymayız. Neyi duymayız? Hakikati duymayız. Sahte kişiliklerimizin duymak istediklerini duyarız. Kendi üzerimize çalışıp çalışmama kararı sağlıklı versiyonumuz mu yoksa sağlıksız versiyonumuza gideceğimizin kararını etkileyecek derecede öneme sahip.